Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çok güvendiği isimler arasında yer alan Akif Çağatay Kılıç, dış politika ve diplomasiden sorumlu Cumhurbaşkanlığı Başdanışmanı görevine getirildi. Kılıç bin dokuz yüz yetmiş altıda Almanya'da doğdu. Aslen Trabzon Sürmeneli, Samsun Ataköy'e yerleşmiş bir ailenin çocuğu. on yaşına kadar Almanya'da yaşadı ve daha sonra ailesiyle birlikte Türkiye'ye döndü. Eğitimine İstanbul Işık Lisesi'nde başladı. Bir yıl burada öğrenim gördü. Daha sonra İstanbul Özel Alman Lisesi'ne geçti ve buradan mezun oldu. Lisans eğitimini Hertfordshire Üniversitesi Siyaset ve Avrupa Çalışmaları bölümünde tamamladı. Daha sonra Sabancı Holding Londra bürosunda satın alma uzmanı olarak görev yaptı. Buradaki görevinden ayrılmasının ardından uzun bir süre boyunca Recep Tayyip Erdoğan'ın özel kalem müdür yardımcısı olarak çalıştı. Bu süreçte Erdoğan'ın yakın kurmay ekibinde aktif rol aldı. Yurt dışı gezilerinin büyük bir kısmında Erdoğan'a tercümanlık yaptı. iki bin on birde Samsun'dan milletvekili oldu. iki bin on üçte Gençlik ve Spor Bakanlığı görevine getirildi. iki bin on dörtte Davutoğlu tarafından kurulan altmış ikinci hükümette bu görevini sürdürdü. iki bin on beş seçimlerinde yeniden Samsun milletvekili seçildi. Davutoğlu'nun ardından